Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilir, ayrıca nokta dahi olsa yorum yapabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Rusya'dan Ukrayna'nın kullandığı Türk silahları ile ilgili açıklama. Türkiye'yi uyarıyoruz. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Ankara'nın Ukrayna'ya SİHA satmasını eleştirerek Türkiye ve diğer ülkeleri Ukrayna'yı teşvik etmeme konusunda uyarıyoruz dedi. Skandal açıklamalarına devam eden Lavrov, Türkiye dahil tüm ülkelere Ukrayna'nın açıklamalarını iyi analiz etmeleri tavsiyesinde de bulundu. Öte yandan hatırlanacağı üzere Ukrayna, Rusya ile arasında kriz çıkaran Donbas bölgesinde ilk kez Türk silahlarını kullanmıştı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Mısır'ın başkenti Kahire'de Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile görüştü. Lavrov daha sonra Mısırlı mevkidaşı Samih Şükrü ile bir araya geldi. İkili baş başa görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Rusya Dışişleri Bakanı'na Türkiye'nin Ukrayna'ya silahlı insansız hava araçları tedarik etmesiyle ilgili bir soru soruldu. Türkiye ve diğer ülkeleri suçladı. Bir basın mensubunun sorusu karşısında Türkiye ve diğer ülkeleri suçlayan Lavrov, Moskova, Türkiye ve diğer ülkeleri Kiev'in militarist eğilimlerinin teşvik edilmemesi konusunda uyarıyor açıklamasını yaptı. Rusya'nın Türkiye dahil tüm ülkelere Kiev'in açıklamalarını iyi analiz etmelerini tavsiye eden Lavrov, tüm ilgili ülkelere, Türkiye'de bunlardan biri, mevcut durumu Kiev rejiminin ebedi militarist açıklamalarını incelemelerini tavsiye ettiğimizi ve bu militarist eğilimleri teşvik etmemeleri konusunda uyardığımızı belirtmek isterim dedi. Bu konuyla ilgili şöyle söylemek gerekiyor. Ruslar gerçekten hem ülkemizden hem de üretmiş olduğumuz İHA ve SİHA'lardan gerçekten son derece korkuyor. Ayrıca kurulacak bir Turan devletinden de çok korktukları aşikardır. Sizler de bu haberle ilgili düşüncelerinizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.